İsrail ordusu Gazze'de bir hastaneyi vurdu. Beşi gazeteci, en az yirmi sivil hayatını kaybetti. O kan donduran saldırı sonrası gazetecilerin çalıştığı uluslararası haber ajanslarından da tepki geldi.
Kimse ne olduğunu anlamadı. Ortalık bir anda savaş alanına döndü. Herkes canını kurtarmak için sağa sola kaçıştı. İsrail bir kez daha hastane vurdu. Çok sayıda kişi hayatını kaybetti. İçeridekiler ya daha önce İsrail'in saldırılarında yaralanmış olanlardı ve tedavi görüyordu, ya hastane çalışanıydı ya da gazeteci. Son saldırı onları hedef aldı. Gazze'nin güneyindeki Han Yunus'ta bulunan Nasır Hastanesi'nin dördüncü katı böyle vuruldu. Saldırının şiddetiyle ortalık toz dumana karıştı. Göz gözü görmedi. Büyük panik yaşandı. İlk saldırı sonrası çevredekiler yaralıları kurtarmaya çalışıyordu. Bir sonraki saldırı o an geldi. Hayatını kaybedenler arasında uluslararası haber ajanslarına çalışan beş gazeteci de bulunuyor. Ajanslar saldırı karşısında şok olduklarını duyurdu. Dünyanın kanını donduran bu olay sonrası İsrail'den ilk açıklama geldi. Soruşturma başlattık denildi.